Nasıl görünüyorum?
İyi. Gayet iyi.
Yiğit.
Abla.
Yiğit nasılsın? İyi misin? Nasılsın? Oh. Canım.
Boksör kardeşiymiş. Bunu göstermek istedi bana. Mahvetmişiz hayatlarını.
Seni çok özledim.
Sen biliyordun her şeyi.
Ben Azize'yi bunu öğrenince affettim amca.
Güzel oğlum.
Ablacığım. Ablam. Şükürler olsun. Abla dediğini duydum ya. Rüya gibi. Zorlama sen kendini, zorlama. Daha çok vaktimiz var. Daha çok konuşacağız.
Amca biraz daha. Biliyorum zaman dar ama.
Alo. Kartal Alpan evde. Yiğit'in başında.
O katiller, Alpanlar. Zorla mı tutuyorlar seni?
Hayır. Hayır ablacığım. Sen şimdi bunları düşünme. İyileşmene bak sen. Sen iyileş, ayağa kalk. Bunları konuşacağız.
Abla, zorla mı dedim.
Senin ablanın istemediği bir şey yaptırabilirler mi? Bana bak, sen unuttun mu beni?
Abla,
Hayır. Kendi isteğimle oradayım.
benim için yani. Yapma.
Sadece senin için değil. O Alpanlar bir daha kimseye zarar veremesin diye yaptım. Hem ben bunu babamla anneme borçluyum. Babam böyle isterdi. Bana bak Yiğit'in beyni. Sana sesleniyorum. Hemen toparlan. Kardeşimin çok soruları var. Çok konuşacağız.
Yiğit. Şimdi sırası değil biliyorum. Ama ben buraya biriyle geldim. Senden onu görünce sakin olmanı istiyorum. Ben ona güveniyorum. O bizi buradan çıkaracak. Tamam mı?
Neden getirdin bunu?
Ablacığım bir dinle.
Çık. Çık.
Tamam, sakin.
Babam. Annem.
Af diliyorum senden.
Defol. Siz hayatımı mahvettiniz.
Biliyorum. Biliyorum her şeyi biz yaptık. Sonra konuşalım. Azize bir an önce çıkmamız lazım buradan.
Bu katil hiçbir yere gelmiyor.
Ablacığım ben sana her şeyi anlatacağım. Güven bana ama çıkmamız lazım.
Bak, bana istediğini yapabilirsin, kılımı kıpırdatmam. Ama şu an izin ver sana yardım edeyim.
Defol. Çık.
Ben bir yalnız konuşayım. Ablacığım bak o yaptıkları için pişman. Güven bana ne olur.
Hepsi katil. İstemiyorum.
Bak bu bizim son şansımız. Çıkmamız lazım.
Asla. Kandırmış seni. Babamla annemi nasıl unutursun abla?
Olur mu öyle şey Yiğit? Onların hesabı ayrı. O hesapların hepsi bende. Ben hiçbirini affetmiş değilim. Sadece senin için kim olursa olsun aynı yolda yürürüm.
Azize, daha fazla vaktimiz yok.
Hadi kardeşim. Hadi bebeğim ne olur.
Asla dedim. Hayır.
Seni buradan çıkartıyorum. Sonra ablanla istediğin her yere götüreceğim. İstersen dünyanın öbür ucuna.
Hadi Yiğit.
Hayır.
Amca.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.